Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Akvaryum Hobisi'nin bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere artemia çıkartmayı göstereceğim. Öncelikle akvaryumumuzdan aldığımız yarım çay bardağı su ve şu, yani ben kolay olsun diye bundan alıyorum, kabuksuz. Gördüğünüz gibi. İlk baş şunu bir açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi şöyle. Şimdi bundan şöyle çay kaşığının ucu kadar alıyoruz. Şu kadarlık bir şey yani. Bunu koyuyoruz buraya. Şöyle 5 dakika bekletiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. 5 dakika sonra zaten bunlar hareketlenmeye başlıyorlar. Ya bazıları hareketlendi bile. 5 dakika sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şu an oldu. Gördüğünüz gibi. Bazıları hareketlenmeye başladı. Ben şimdi bunları balıklarıma vereceğim. Yavru balıklarıma. Şöyle dökelim azıcık. Diğer balığı yesinler azıcık bakalım. Ben bunların sularını pek değiştirmiyorum. Yani su değiştirince pek büyümüyorlar. Yani büyümeleri için pek değiştirmiyorum. Gördüğünüz gibi şu an yiyorlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videodan sonra akvaryum malzemelerini göstereceğim. Kendi malzemelerimi. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.